Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya çok güzel bir katmer hazırladım. İçi kat kat ve yumuşacık oldu. Sizler de mutlaka bu katmeri deneyin. İsterseniz hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Hamurunu hazırlayarak tarifime başlıyorum. İlk önce hemen yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık sütü alıyorum. Üzerine de 1 su bardağı su ekliyorum. Silme 1 tatlı kaşığı tuzu da ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra unu ekliyorum. Unu azar azar ekleyerek hamurumu toparlıyorum. Unun üzerine de 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Markaya göre ufak tefek değişiklikler oluyor arkadaşlar. Ununuzu 4,5 ya da 4 kullanabilirsiniz. Hamurun kıvamına bakarak aynen benim hamurumun kıvamı gibi hazırlayın. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlıyorum. Spatulamı hamurun içerisinden çıkardıktan sonra elimle güzelce yoğuruyorum. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra hemen tezgahımın üzerine alıyorum. Biraz da tezgahın üzerinde toparlayıp yoğurduktan sonra bezeleri yapmaya geçeceğim. Malzeme listesinde ayrıntılı bir şekilde videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan yardım alabilirsiniz. Hamuru kesme kartıyla 4 eşit parçaya bölüp 4 adet beze hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra uygun bir kabın içerisine alıp hemen ilk bezenin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. Yufka ekmek gibi çok ince açmanıza gerek yok. Açtıktan sonra katlayıp kenara alıyorum. Yalnız kenara almadan önce üzerine çok az bir un sürüyorum ki yapışmaması için. Katladığım zaman yapışmasın diye biraz un sürüyorum üzerine.
Hemen ikinciyi de aynı şekilde açıyorum. Videoyu fazla uzatmamak için tamamını açtığımı göstermedim. Bu arada oda ısısında beklettiğim tereyağının içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Açtığım yufkanın içerisine her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Aşağı yukarı 100 gram kadar tereyağı kullandım. Diğer açtığım bezeyi de bunun üzerine kapatıp eşitledikten sonra yine aynı şekilde üzerine tereyağından sürüyorum. Sürdükten sonra videoda gördüğünüz gibi 4'e bölüyorum. Tam ortasından başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra da gül böreği şeklinde sarıyorum. Bu 4 parçayı da aynı şekilde sarıyorum. İçi kat kat ve yumuşacık oldu. Gördüğünüz gibi yapması da çok kolay ve zevkli oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin derim. Deneyecek olan bütün takipçilerime de buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Dördünü de aynı şekilde sardıktan sonra yine kabın içerisine alıyorum. Şimdi diğer iki bezeyi açmaya geçiyorum. Aynı şekilde iki bezeyi de açtıktan sonra yine ara katlarını yağlayacağım. Ve birini diğerinin üzerine kapatıyorum. Ara katı yağladım. Şimdi bunun üzerine de eşitledikten sonra yine bunun üzerine de yağ sürüyorum. Sardığım gül böreği şeklindeki katmerleri 4 tanesini de bunun üzerine koyuyorum arkadaşlar. Eşit şekilde karşılıklı olarak yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra aradan yine kesiyorum. Kestikten sonra dıştaki olan yufkaları gül böreği şeklinde sardığım bezelerin üzerine kapatıyorum. Aynen videoda gördüğünüz gibi tekrar bir beze haline getiriyorum. Hepsinde aynı işlemi uyguluyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra artık son açma işlemine geçiyorum. Diğer 3 bezeyi bir kenara alıp bezenin birisini de tezgahın üzerine alıp elimle bu şekilde düzelttikten sonra oklavam ile açıyorum. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Aynen videoda gördüğünüz gibi açabilirsiniz. Burada merdane kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben merdane kullanmıyorum. Sürekli oklava kullanıyorum.
Bu şekilde açtıktan sonra hemen pişirmeye geçiyorum. Diğer bezeleri de aynen bu şekilde açıyorum. Videoyu uzatmamak için onları göstermiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen pişirmeye geçiyorum. Tavayı önceden güzelce ısıtıp üzerine de birazcık yağ serpiştirdim. Sıvı yağ kullandım. Katmeri tavanın içerisine aldım. Ocağımın altını da orta ayara getirdim. Bu şekilde çevirerek pişiriyorum. İlk katmeri tavanın içerisine aldığımda üzerine birazcık yine sıvı yağ sürüyorum arkadaşlar. Çok güzel kızarıyor. Ve bu şekilde yavaş yavaş çevirerek pişiriyorum. Gördüğünüz gibi içi kabarmaya başladı. İçi kat kat oluyor. Gerçekten çok güzel bir katmer oldu. Mutlaka deneyin derim. İlk pişirdiğim katmeri hemen alıyorum ve ikinciyi pişirmeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Aynı şekilde bunu da çevirerek pişiriyorum. Çevirdiğim zaman üzerine birazcık sıvı yağ sürüyorum arkadaşlar. Daha güzel kızarması için. Bakın bu da çok güzel kabarmaya başladı. Ocağın altını mutlaka orta ayara getirelim ki ara katlarda çiğ kalma olmasın arkadaşlar. Bu şekilde çevirerek güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı ve çok güzel kabardı. Gerçekten çok lezzetli bir katmer oldu. Mutlaka sizler de bu katmeri deneyin. Videomu izledikten sonra beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Katmerlerin tamamını hazırladım. Üzeri çıtır çıtır, içi de kat kat yumuşacık çok güzel bir kahvaltılık katmer hazırladım. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Şöyle sizlere içini de açıp gösterdikten sonra artık veda etmeye geçiyorum. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.